Adblue, özellikle dizel motorlu otobüs, midibüs ve kamyon gibi ağır hizmet taşıtlarının egzoz emisyonlarını kontrol etmek için önemli bir araç olarak bilinir. Adblue, azot oksit emisyonlarını azaltmak için kimyasal ayrıştırmayı sağlayan bir çözeltidir. Bu çözelti, su buharı ve azot gazına dönüşerek atmosfere salınır. AdBlue'nin kullanımı, Euro altı emisyon standartlarını karşılamak için bir zorunluluk haline gelmiştir. Adblue, toksik olmayan, su berraklığında bir çözeltidir ve içeriğinde yüzde otuz iki virgül beş oranında üre içerir. Dizel yakıtlı taşıtların egzoz sistemlerinde kullanılan bu çözelti, azot oksitleri azot gazına ve su buharına dönüştürerek çevre dostu bir etki sağlar. AdBlue'nin depolama ve kullanımıyla ilgili bazı önemli noktalar şunlardır. Eksi on bir santigrat derecenin altında donma riski bulunduğu için, araçlarda genellikle ısıtmalı depo sistemleri bulunmaktadır. Adblue, akaryakıt istasyonlarından temin edilebilmektedir ve farklı boyutlarda satılmaktadır. Adblue sıvısının dizel yakıta göre çok az yer kaplaması avantajlıdır. Örneğin, bin litre dizel yakıt için sadece kırk litre Adblue kullanılabilir. AdBlue'nin karışım oranı sabittir ve motor imalatçılarına göre ayarlanır. S C R sistemini kullanan taşıtlarda, yakıt tasarrufu sağlayarak yüzde altıya kadar daha ekonomik bir kullanım sağlanabilir. Adblue fiyatları markaya göre değişiklik gösterse de, genellikle beş litresi doksan dokuz T L ile iki yüz T L arasında değişmektedir. Bu nedenle, Adblue kullanımı hem çevresel etkileri azaltmak hem de Euro altı standartlarını karşılamak adına önemli bir çözüm olarak öne çıkmaktadır.